Aesir'in üçü Odin, Loki ve Hoenir uzun bir yolculuk yapmaktaydılar. Akşam yemeği için bir öküz yakalayıp öldürürler. Öküzü pişirmeye çalışırlar fakat ne zaman etin hazır olup olmadığına baksalar bir türlü pişmemiş olduğunu görürler. Birden altında konakladıkları meşe ağacının dalları üzerine bir kartalın tünemiş olduğunu fark ederler. Kartal yemeğin bir türlü pişmemesinin sebebinin kendisi olduğunu tanrılara söyler. Yemekten kendisine düşen payı alamadığı sürece de et asla pişmeyecektir. Tanrılar kartalın talebini kabul ederler ve yemeği pişirirken kendilerine yardımcı olması için kuşu yanlarına davet ederler. Bu duruma öfkelenen Loki bir sopayı kaptığı gibi kuşa savurur ve sopa kartalın kanadına saplanır. Kartal can havliyle kaçarken Loki de sopanın ucunu bırakmadığı için kartalla birlikte havalanır. Loki kartala kendisini yere indirmesi için yalvarırken kartal ona bir şart koşar. Idunn'u tanrılar diyarındaki kalesinden elmalarıyla birlikte ve gönül rızasıyla kendisine getirmesi şartıyla Loki'yi serbest bırakmayı kabul eder. Böylece Loki ve diğerleri güven içinde evlerine geri dönerler. Loki anlaşmasına sadık kalır ve Idunn'u baştan çıkarıp ağaçların arasına götürür. Aslında kılık değiştirmiş Thiazi adında bir dev olduğu ortaya çıkan kartal hemen Idunn'un üzerine çullanır ve onu kaçırıp Thrymheim'deki evine götürür. Tanrılar gençlik elmalarını kaybettikleri için yaşlanmaya ve güçsüzleşmeye başlarlar. Tanrıların kafası Idunn'un başına ne geldiği konusunda karışıktır. Fakat içlerinden birisi Idunn'u en son Loki ile birlikte gördüğünü anlatınca ne olduğunu hemen anlamışlardır. Hemen Loki'yi yakalarlar ve Idunn'u geri getirmediği takdirde ölümle tehdit ederler. Loki derhal bir şahine dönüşür ve Thrymheim'e uçar. Şansına dev o gün balık avına çıkmıştır ve Idunn evde yalnız başınadır. Loki Idunn'u bir fındığa dönüştürür ve pençeleri arasına alıp oradan uzaklaştırır. Eve geri döndüğünde Idunn'un gitmiş olduğunu gören Thiazi kartala dönüşüp ikilinin peşine düşer. O kadar sert ve hızlı kanat çırpar ki kanat çırpışları fırtınalara sebep olur. Aesir kartalı görünce saraylarının avlusuna derhal odun yığan kartalın yaklaşmasını bekler.
Loki uçarak güvenle saraya girdiği anda odunları ateşe verirler. Kartal öylesine hızlı uçmaktadır ki durmayı başaramaz. Alevlerin arasına dalar ve kanatları yanar. Böylece Aesir Thiazi'yi öldürür ve Idunn kurtulmuş olur.